Efendim merhaba merhaba. Hasat Fanzin Radyosu'ndasınız. Cihan Yaygın ben. Bu da Sözcükler programı. Cumartesi günü saat 22 yeni bir bölümde karşınızdayım. Tabii bu program benim aklımdaydı daha önce böyle bir şeyler anlatmak, sözcüklerin anlamları üstünden, onların nasıl duyulduğu üstünden bir şeyler anlatmak. Ve ancak Cevat Galip Tan'ın Hasat Fanzin Radyosu'nu kurup ya bir program yapar mısın demesiyle gerçekleşebildi. Onun sayesinde böyle bir fırsat oluştu. Sözcüklere çok meraklı olunca, yani sözcükler hakkında sürekli düşününce ister istemez insan böyle bir laf ebeliğine soyunuyor. Yani bunu Ferhan Şensoy'da da çok görürüz. O da bir laf ebesidir gerçekten. Kelimeler uydurmuştur. Onları kendince söyler. Benim de var böyle kendimce söylemelerim. Uydurduğum kelime yoktur, azdır. Fakat bu konuda yani sözcüklerden bahsediyorsak Türkçe'de çok önemli bir isim var. Nurullah Ataç. Yani bu bölümde biraz Nurullah Ataç hakkında konuşmam gerektiğini hissettim. Çünkü madem böyle bir program gerçekleştirdik, ona bir selam durmadan çok da ileriye gidemeyeceğiz gibi hissediyorum. Yani Nurullah Ataç'ın hakkında ben çok az şey biliyordum. Sadece bir takım kelimeleri icat ettiğini biliyordum ama hangileri olduğundan çok haberim yoktu. Daha sonra bunların neler olduğunu öğrendiğimde gerçekten hayrete uğradım. İnanılmaz, İnanılmaz gerçekten onun bulduğu kelimeler. Çok eski, çok kökene ait olduğunu sandığım bu kelimeler meğerse ona aitmiş. Örneğin kelimesi, güldürü, yapıt, eleştiri, görece ki bunlar benim çok sık kullandığım kelimelerdir. Hatta güldürüyle beraber ağlatı diye de bir kelime önermiş, o tutmamış. Ama şarkılı güldürü, müzikli güldürü şeklinde hani oyunlarda, tiyatro oyunları için falan çok kullanılır güldürü. Çok yerleşik. Nurullah Ataç. Ona Nurullah Ataç diyorum ama yani hakkında bir arama yaptığınızda onun Nurullah ismini hiç sevmediğini göreceksiniz önce. İnanılmaz seküler bir adam Nurullah Ataç. Yani Nurullah ismini kabul etmemiş. Hatta kitaplarını Ataç diye falan yazmış. Onun hakkında düşünmeye başladığımda ondan bahsetmek gerektiğini de fark ettim. Mesela akademi yerine bilimtay, hatıra yerine angı, din yerine bağlanç gibi kelimeler önermiş. Bunlar tutmamış. Ama tutanlar da ona ait olduğu unutulup gitmiş. Yani öykü de var, beğeni mesela, bellek, bilim galiba yine onun bilmekten. Yasa, toplum. <laughs> Yani bunları böyle bir kağıda yazdım, gördüklerimi okuyorum. Bayağı da uzun, üşenmedim, çazdım. Hani aklımda kalsın diye. Mesela tutku. Çok acayip. Fakat mesela din için bağlançı seçmiş. Mesela bu beni çok düşündürdü. Yani neden bu kelimeler tutarken bağlanç tutmadı? Ve şunu fark ettim. Daha önce din dinlemek, dinlenmek, hani o kelimeleri bahsettim, böyle bir açıkladım dinlemek meselesinde.
Bağlançta bir bağlılık meselesi var ama sanki bağlanmaktaki bağ bir fiziksel bağa işaret ediyor gibi, fiziksel bağa yakın gibi bir şey. Yani bir düğüme, bir ipe, bir nesneye işaret ediyor gibi kalmış bizim dilimizde. Yani şu anda kullanırken öyle kullanıyoruz. Onunla arasındaki bağ dediğimiz zaman yine arasında olmakla bir mesafeyle ilişkili. Din sanki böyle mesafeleri aşkın bir bağlanma olduğu için ondaki bağlanmak meselesini biz gözden kaçırıyoruz. Ama özünde düşündüğümüzde din, yani inanç sisteminle ilgili, inanmakla ilgili olduğu için yani metafizik bir şey, yani soyut bir şey. Allah bilir soyutla somutu da yine Nurullah Ataç icat etmiş olabilir. Neden olabilir diyorum biliyor musunuz? Çünkü şaibeler var. Yani Nurullah Ataç'ın icat ettiği kelimeler defaatle incelenmiş ve zaman geçtikçe mesela daha eski sözlüklerde Nurullah Ataç'ın söylediği bazı sözlerin, Nurullah Ataç'ın metinlerinden yayıldığı da düşünülen bazı sözlerin sözlüklerde aynı başlıklarla falan bulunduğu fark edilmiş. Neyse, bağlanç diyorduk, din diyorduk. Orada bağlanmanın böyle fiziksel bir tarafı var. Ve soyut olmak, somut olmak gibi bir fark var sanırım. İşte ben kelimeleri böyle anlamak istiyorum aslında. Nurullah Ataç'ın yaptığı şey kelimelerin içindeki öz Türkçe olan şeyi bulmaktı. Hatta bunu yaparken yani gizlice bir ajandası varmış Nurullah Ataç'ın. Yani yok, gizli bir ajandası demeyelim. Bir temel ajandası varmış. O diyor ki öz Türkçeyi sonsuza kadar savunacağım ama diyor yani eğer ki şey kullanırsa, eğer ki okullarımızda Latince ve Yunanca öğretilmeye başlanırsa o zaman ben öz Türkçe savunmayı bırakacağım. Tamam, bunlar da öğretilebilir diyeceğim. İslami gelenekle olan, İslam medeniyetleriyle olan bağı dilde koparmanın en önemli yol olduğunu, fikir olduğunu söylüyor. Tabii yani bu ajandayla yola çıkıyor. İslam medeniyetleriyle bağını kopartacak, bu Arapça ve Farsçadan dilimizi arındıracak. Şimdi bu düşünceyi anlıyorum. Yabancı kelimelerden dili arındırmak ve bir öz Türkçe'ye dönmek devri içinde önemliydi. Sanırım 49'da 50'de falandı. Yani baş mütercim mi, baş tercüman gibi bir göreve geldiğinde İsmet İnönü ile öğle yemeklerini hep İsmet İnönü Nurullah Ataç'la yermiş. Yani siyasi bir figür olarak da çok önemli bir yerde bulunuyor. Esas görevi eleştirmenlik ve şiirin bir eleştirmeni, savunucusu, tanıtıcısı ve o dönemde dil o kadar ciddi bir mesele ki şiir hiç olmadığı kadar ön planda ve yani yazın hayatının önemli bir parçası şiir ve Nurullah Ataç Orhan Veli'yi ve tabii Garip şiirini çok savunuyor. Ona göre en mükemmel, en güzel şiir Garip şiiri. Bu çok ilgimi çekiyor yine bu nokta. Fakat bunu araştırdım biraz.
Çünkü onun bir politik figür olması ve Nurullah Ataç'la ilgili söylenen bir şey bu. İşte onun övdüğü şairler meşhur olmuş. Bununla ilgili demiş ki yani şiirin iyi veya kötü olması hadisesinde ben bir şey yapamam. Bir şiir iyiyse iyidir, kötüyse kötüdür. Ben bunları daha iyi hale getiremem. Birileri ben övdüğüm için iyi şair olamazlar. Onlar iyi şiirlerdi. Ve hakkında söylenen yazılanlara yine baktığımızda da devrinde yazılmış bütün şiirleri okuduğu, aşağı yukarı önemli bütün şairleri de tanıdığı, sevse de sevmese de tanıdığı kayıtlara geçmiş. İlginç. Ama ben bugün ondan bahsederken masaya özel bir şey getirmek istiyorum. Onun Ahmet Haşim hakkında yazdığı bir yazıdan bir pasaj. Aslında o kadar övdüm hani ya bahsetmek gerek vesaire vesaire dedim ama son zamanlarda ara sıra Nurullah Ataç'ın neler yaptığına bakıyordum. Çünkü ben doktora derslerinde sosyoloji, müzik sosyolojisi üzerine dersler alıyorum. Medeniyet, modernizm, işte muasırlaşma, mesela muasırlaşma. Ziya Gökalp'in önerdiği bir kelime, modernitenin, modernleşmenin yanına falan önerdiği. İşte çağdaşlaşma var, belki de onu yine Nurullah Ataç önerdi. Çağdaşı Nurullah Ataç önermiş olabilir. İşte bu kelimeler nereden geliyor diye bakıyordum. İlkel falan, bunları birileri uydurdu yani. Türkiye'nin yeniden bir ulus olarak ayağa kalkması, modern bir devlet olarak ayağa kalkması sürecinde bunun dildeki yansımaları nasıl olduğunu ben kendi meraken araştırıyordum ve Nurullah Ataç'ı tabii ki biliyordum bir laf ebesi olarak. Ama yani ebesinin artık bu kadar çok kelimeyi de bulamaz. Buna şaşırdım. Ya dedim ben böyle bir iş yapıyorum, bu adamdan da bahsetmek lazım. Artık bunu fark ettim. Sonra da bu şimdi okuyacağım Ahmet Haşim hakkında yazdıklarını buldum. Deneme bu. Denemenin tamamını tabii ki okumayacağım. Buradan bir pasajı almak istiyorum. Nurullah Ataç'ın nasıl düşündüğünü anlamak adına. Ve Nurullah Ataç Ahmet Haşim'den bahsederken çok güzel, o en güzeli hatta yani onda alıntılanabilecek en güzel kesitten, O Belde şiirinden bahsediyor. Melali anlamayan nesle aşina değiliz der. Aktarıyorum şimdi. Ben de Ahmet Haşim'i anlamayan nesle aşina olamıyorum. Yalnız ben mi öyleyim? Yakup Kadri'ye, Falih Rıfkı'ya, Abdülhak Şinasi'ye, Ahmet Hamdi'ye, hatta öfkesini yenebildiği günlerde Yahya Kemal'e sorun. Onlar da şiiri Haşimsiz düşünemeyeceklerini söyleyeceklerdir. Bizim için Ahmet Haşim bir mihenk taşı olmuştur. Bütün tanıdıklarımızı, hele kendilerini edebiyata vermiş olanları, Ahmet Haşim'i anlayanlarla anlamayanlar diye ikiye ayırırız.
Anlayamayanlardan da hiçbir zaman tamamıyla hoşlanmayız diyor. Denemenin ilerleyen kısmında ise doğrudan doğruya bir alıntı yapıyor. Eserinde artık bıraktığımız Arapça, Farsça sözler bulunmasına sinirlenmiyorum diyor. Ve sonra şu bölümü alıntılıyor o beldeden. Sana yalnız bir ince taze kadın, bana yalnızca eski bir budala diyen bugünkü beşer, bu sefil iştiha, bu kirli nazar bulamaz sende bende bir mana. Ne bu akşamda bir gamı nermin, ne bu durgun denizde bir muber, lerze-i istirarı üstina. Bu dil elbette tabii değildir, yapmadır. Ancak Haşim'in duygu düşünce aleminin bir parçasıdır. Onun kendiliğinden doğan bir kalıbıdır, diyor Nurullah Ataç. Ve ben bunu alıyorum ve biraz daha çoğaltmak istiyorum. Şimdi günlük konuşma dilimizi düşündüğümüzde, Nurullah Ataç'ın devrini de düşündüğümüzde toplumların çok kapalı olduğunu biliyoruz. Bir dünya savaşı geliyor, geçiyor vesaire bir şeyler oluyor. Yani ulus devletler yükseliyor falan filan. Devir öyle bir devir. Türkçe olmak, Arap ve Fars'tan yani İslamiyet'ten uzak bir işte seküler cumhuriyetin kurulması falan filan. Ama bugün Nurullah Ataç da böyle düşünmezdi bence. Çünkü bir Latince, Yunancayı böyle evrensel, küresel kapsayan bir halde gördüğü için bugün bence bizim kullandığımız bu İngilizce kelimelere de şey yapmazdı, takılmazdı gibi geliyor. Ya da kabul ederdi gibi geliyor. Onun ağzından söylemeye, onun hakkında söylemeye çalışmıyorum. Çünkü o şunu diyor. Yani dilde diyor yabancı olduğunu duymak önemli. Bunların yabancı duyulduğunu anlamak önemli. Ama işte sanat yaparken bu ortadan kalkar. Ahmet Haşim'i böyle sevgiyle ve önemli bir yerden aktarırken bu tarz şiirleri reddetmiyordu. Eminim konuşurken divan şiirinden şundan bundan da çok bahsediyordu ve çok alıntılıyordu onları. Bir an dikkatim dağıldı gerçekten. Neyse, o yüzden de bunlar arasında böyle bir şey yapmıyor, hiyerarşi kurmuyor. Konuşulan dile bakıyordu. Ben de bunu düşünüyorum. Mesela cringe kelimesini çok düşünüyorum. Cringe kelimesi bana gülünç kelimesiyle benzer olduğu için dilimize kolayca geçmiş gibi geliyor. Çünkü cringe anlamı itibariyle kendimizin bir eyleminden dolayı duyduğu utanç değil. Başka birinin eyleminden dolayı bizim hissettiğimiz utanç. Böyle bakınca da gülünç duruma düşmesinden duyduğumuz utanç gibi dilimize çok kolay entegre olabilecek bir fonetiğe sahip olduğunu düşünüyorum cringe kelimesinin mesela. Bu bizim dilimize geçtiğinde bizim hazinemize, bizim haznemize, hazinemize katıldığını düşünüyorum. Ve dünyada bu cringe hadisesi çok açık bir gerçeği bize gösteriyor. Biz artık sosyal etkileşimlerimizde internetin gelmesiyle, sosyal medyanın gelmesine kadar hiç olmayan bir şekilde İletişimlerimizi kendimizi gizleyerek yapabiliyoruz. Yani sadece görerek yapabiliyoruz. Televizyonda bile böyle değildi. Yani televizyon bir taraftan bir iletme hadisesiydi. Şimdi sosyal medya bir etkileşim alanı ya. Orada bize karşı gösterilmiş bir takım eylemler var. Ve bu eylemleri görüyor olmaktan dolayı o kişi adına utanıyoruz. Böyle cringe'in o yüzden çok yükseldiği bir noktadayız. Utanmanın yerine cringe'in yükseldiği bir taraftayız. Dildeki benzerliğinden de bence kabul ediyoruz. Hadi cringe'in yerine bir şey bulalım, Nurullah Ataçlık yapalım desek. Yani ne diyebilirdik ki? Nurullah Ataç eminim bulurdu. Bunları bulabiliyor olması çok muhteşem. Ve bir süredir onun bulduğu bu kelimeler arasında dolaşıyorum. Ve onların yapılarını anlamaya çalışıyorum. O köklerden türeten son derece de rasyonel ve işlevsel bir şekilde kelime üreten bir insan. Onu fark ettim. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani bir kelimenin öyle üretildiğinde çalışacağını düşünmüyorum. Daha çok fonetik, duygusal yönden çalışacağını düşünüyorum. Onun için Ahmet Haşim'in şiiri onun deyimiyle tabiattan uzaktı. Yani yapmaydı. Bazen kelimeler için de böyle olabilir. Hani demiştim ya, bunlar sözcük, yani tek başına bir söz olabilme ve tek başına çok şiirsel de olabilir. Çok sıradan sözler doğru şiir içinde doğru manaya geldiğinde ne kadar şiirsel olabilirler. En basit söylem bile yani. O yüzden bu yapmalıktan, yapaylıktan doğallığa geçmek için birazcık böyle o kelimelerin nasıl duyulduğuna, nasıl işitildiğine, ağzımızdan nasıl çıktığına, çıktığı haliyle bir anlamı karşılamayan ses haliyle neye benzediğine bakmanın çok daha bizim ufkumuzu açacağına inanıyorum ve kelimelerin esas işlevinin buradan geleceğine inanıyorum. Bu işlev tabii kalıcılık anlamında. Kalıcılık anlamında söylüyorum. İşte bunlar da Nurullah Ataç'ın sözcükleri üstüne benim söyleyebileceğim şeyler. Zaten bunları hani yeri geldiğinde alırsak, tek tek bakmak gerekirse içlerine belki Nurullah Ataç'ın mı değil mi diye kontrol edebiliriz ya da bunları kim uydurmuş bakabiliriz herhalde. Çok da uzun tutmayayım. Çok uzun tutmayı sevmiyorum. Zaten aklımda olduğunca doğaçlama olarak anlatıyorum. Bugün bakabileceğim bir şeyler olduğu için böyle biraz da dikkatim dağılarak ilerliyorum. Not tutunca falan böyle uzuyor gereksiz. Hasat Fanzin Radyosu ve Sözcükler programı bu. Ben de sunucunuz, anlatıcınız Cihan Yaygın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim tekrar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.